Canlı yayını onuncu olduk. Hızlı gittik, iyi gittik. Kütüphane, Sakarya İl Halk Kütüphanesi'nin önündeyiz. Ee, burası Sakarya İl Halk Kütüphanesi. Ee, hemen Atatürk İlkokulu eski dokusunda çok talep gören, yıkmak istediler. Bakın yıkılmadı. Yıkılmasında bir anlam yok. Aynı yerine yenisini yapılsa da bu bir tarihi gerçekten. Onarım yapmak daha mantıklı. Neredeyse Z'ye kadar şubeler var. Bayağı eklemelerle iş görüyor. Kalsın böyle, dışını bir boyansın. Gitsin gittiği yere kadar. Zaten inşaat maliyetleri. E, yıkılan okullar yap, yapılıp bitmesi zaten uzun sürüyor. Müteahhitler bırakıyor. Cahildim diyor, bu para beni kurtarmaz diyor. Haklı. Galiba. E, yaptığı masrafı da bırakıyor adam, gidiyor. Evet, İl Halk Kütüphanesi'nin önünden geçtik. Hemen onuncu canlı videoya başladık. Daha önceki canlı yayın rekorumuz ondu. Bu onun egal etti şimdi ama e, araç üzerinde olmamız etkili olduğundan öbür türlü yürüyerek yapmıştım ama onu geçmemişti.